Evet, değerli Fuar Dergi okurlarımız ve izleyicilerimiz, İKMİB tarafından düzenlenen 11. AR-GE Proje Pazarı Ödül Töreni'nde boyalar ve yapıştırıcılar kategorisi birincimizle birlikteyiz. Merhabalar.
Merhabalar.
Öncelikle tebrik ediyoruz sizleri.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Duygularınızı öğrenmek isteriz bu akşamla ilgili.
Çok mutlu olduk gerçekten. Bugün tabii bu ödülü yani arkadaşlarım, özellikle 15 tane daha arkadaşım var ben. Onların adına alıyorum. Gerçekten ciddi çalışmalar yapıyoruz. Ticaret hacmimizi artırdık. Son 2 yılda yaptığımız ürünler ve ticaret hacmini artırdık. Bu ürünlerle de daha da yukarıya taşımaya çalışacağız. İnşallah hayırlısı diyeyim ama güzel şeyler olacak diye düşünüyorum yani.
İnşallah biz de burada sizlerin nezdinde hem sizleri hem de ekip arkadaşlarınızı tebrik ediyoruz. Neler söylemek istersiniz buradan son olarak?
Son olarak arkadaşlara selam söylemek istiyorum aileme. Başarımızda destekleri için çok teşekkür ederim hepsine.
Bizler de sizlere çok teşekkür ederiz.
Ayrıca İKMİB yönetimine ve bu imkanı sağladığı için bakanlıklarımıza da teşekkür ederiz.
Bizler de sizlere çok teşekkür ederiz.
Tamam, teşekkür ederim.